Taraşanların o mu bu mu formatına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ömer Oğuz, Cenk Bulut ve Tunç Özel'le birlikte tekrar karşınızdayız. E, formatımız aynı şekilde devam ediyor. Ben soruları soracağım. E, ekibimizdeki kişiler de bunlara cevap vermeye çalışacak. En sonunda da bir kazanan olacak ve ona da e, sponsorumuzdan bir ödül göndereceğiz.
Uzun süre bayağı bir ayrı kaldık. Bizi özlemişlerdir diye tahmin ediyorum. Ee, bu ayrılık için hepsinden çok özür diliyoruz ama belli şartlar oluşmadı yayın yapmamız için. İnşallah ondan sonra devam edeceğiz.
Dönüp oyun oynadığımız için, birlikte videolar çekebileceğimiz için çok mutluyum.
Tunç abi, Süper Lig'de Galatasaray'da attığı penaltıların hepsini kaçıran bir futbolcu var. ikide sıfır atmış bu adam. Bir fikrim var mı?
Hmm. Bir tane sallayayım o zaman. Bülent Korkmaz diyorum.
Olmadı. Cenk abi.
Vallahi ben gene hiç tahmin bile edemedim ya. Şimdi atamayan Galatasaray'da penaltı atamayan böyle eskilerden bir Popescu geldi aklıma. O da UEFA finalinde atmıştı zaten. <laughs> Satayım.
Bu
En
İki tane çekmiş,
Süper Lig'de abi.
önemli Bülent
ikisini de atamamış.
Süper Lig olarak.
Zaten penaltı, penaltıcı değil belli. Yani
Kim? Ayhan Akman diyeyim ben.
Ayhan Akman. O da olmadı.
Salladım şu an.
Ömer abi.
Ee, Thomas mı?
O da değil. Şimdi sırasıyla gene devam edeceğiz. İlk ipucuyu veriyorum. İlk ipucumuz Afrika. Tunç abi aklına bir şey geldi mi?
ya benim aklıma aslında bir tane gelmişti de o atmıştı ya penaltıyı Afrikalı'da. Attığı penaltıyı hatırlıyorum. Kimse atmak istemezken o atmıştı hatta da. O değildir onun dışında. İki tane çekmiş, ikisini kaçırmış değil mi?
Aynen öyle. ikide sıfır.
Üçte iki, üçte bir falan değil. İkide sıfır. Afrikalı Ali Lukunku.
Olmadı. Cenk abi?
Hmm. Afrikalı Galatasaray'da Afrika. Etebo diyeyim.
Hayır değil.
<laughs> Tabii çekmedi o.
Ömer abi?
Ya Prates diyeceğim de o Afrikalı mıydı emin değilim, unuttum onu ya.
Olan nereli olduğunu bilmiyorum
Portekizliydi o.
Portekizli miydi?
da değil. O zaman ikinci ipucuyu veriyorum.
O Portekizli olması lazım.
İkinci ipucumuz Chelsea. Tunç abi.
Üçüncü Chelsea'de oynamış mı?
Chelsea. İpucu Chelsea. Bilmiyorum artık.
Ya Chelsea'ye kaçırdı herhalde bir taneyi veyahut da Chelsea'de oynadı.
Chelsea maçında oynamış da olabilir.
Bilmiyorum.
Evet.
Galatasaray Chelsea maçında. O zaman Afrikalı
Bu kadar yardımcı olabiliyorum.
hatırladığım kimse yok. Yani bu Drogba diyelim diye konmuş bir şey ama Drogba diyecek <laughs> halimiz yok.
Evet.
Yani Drogba diyeyim demeyeyim ya, dur. Drogba nerede penaltı kaçırmadı ki iki tane.
Ee, Chelsea,
He ama yo.
Chelsea mi ki? Tam Drogba diyeyim o zaman. Chelsea deyince başka bir şey var mı?
Evet, e, Tunç abi bildi. ikide sıfır atan isim Didier Drogba. <laughs>
Ne ara
Nasıl oğlum Drogba?
Drogba e, Süper Lig'de attığı iki penaltıyı da kaçırmış.
Dro Drogba penaltı mı kaçırmış?
Öyle söyleyeyim.
Hiç hatırlamıyorum ya.
O evet.
Şimdi ikinciye geçiyorum. birde sıfır atmış bu adam da. Ömer abiden başlayarak e, başlamak istiyorum. İlk ipucumuz Riekerink Ömer abi.
<laughs> Severim Riekerink'i. Riekerink'in olduğu dönemde Bilal mi?
Hayır. Cenk abi.
Rick, Ömer Riekerink. Vallahi adaş hiç Riekerink dönemini Galatasaray zaten hiç hatırlamıyorum. Özgürcan mı lan?
<laughs> Hayır. Tunç abi.
Bir kere dönemi penaltı kaçırmış bir isim.
<laughs>
Yani <laughs> Donk.
Oğlum
Hayır, o da değil. O zaman ikinci ipucuyu veriyorum. İkinci ipucumuz P A O K.
kanka sen bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh.
Pauk. Ha. Rodriguez mi?
Evet, Ömer abi birdi. Garry Rodrigues birde sıfır atmış. Ömer abi bildi. Şimdi Cenk abiden başlıyorum. Ee, Cenk abi bu adam da birde sıfır atmış. Bu adam defans. İlk ipucumuz defans.
Yine Galatasaray mı? Ha değil yani
Galatasaray aynen.
Gene Galatasaray.
defans.
Evet abi Galatasaray. Gene aynı sorunun bu şıkları diyeyim yani sana.
Galatasaray'da defans mi?
Evet. Yok hayır değil abi. Tunç abiden devam ediyorum. Tunç abi birde sıfır defans. Sence kim?
<laughs> Bülent Korkmaz.
<laughs> Hayır değil. Ömer abi?
Ee, Luyindama.
Hayır değil. Osman abi Galatasaray'da Süper Lig tarihinde penaltı kullanmış. Bir, bir penaltı kullanmış, onu da kaçırmış. İpucumuz da sağ bek. Sence bu adam kimdir?
Sağ beki söyledin ki.
Aa buldum.
Eskilerden mi?
Osman abiyle beraber yeni şeye geçtim. Oradan devam ediyor. İkinci ipucu.
Eskilerden mi?
Ne?
Eskilerden mi?
Süper Lig tarihinde bilemem eski mi yeni mi?
Perez.
Hı.
Hayır değil. Cenk abi senden devam edelim.
Değil mi? Ben de Perez diyecektim lan. Perez değilse bir dakika, Galatasaray'da penaltı kaçıran sağ bek. Sağ bekleri Capone mu?
Evet Cenk abi Capone dedi ve bildi.
Bildin mi lan?
Evet.
Ah be, ağzından aldı ha.
O zaman Osman abiden başlayalım bu sefer de. Osman abi birde sıfır atmış yine bu adam. İlk ipucumuz Romanya.
Filipescu.
Olmadı. Cenk abi.
İlye.
Olmadı. Ömer abi.
Ya kıvırcık kafa bir eleman vardı. <laughs> Neydi onun adı ya?
Erencan Yardımcı.
Yok değil. Neyse Radu Niculescu diyelim.
Bize tarafından ah ben de adı diyecek.
Değil. Tunç abi.
Brato.
O da değil. İkinci ipucum Bakırköy. Osman abi.
Bakırköy.
Nereden? Deli hastanesinden mi geldi?
Rotario.
Ve Osman abi bildi.
Neymiş?
Osman abinin sesi size de az geliyor mu?
Rotario. Cenk abi, Galatasaray tarihinde bu formayı sadece bir kişi giymiş. Onu da bu sezon sırtına geçiren bir futbolcu var. İlk ipucumuz asker.
Nasıl bu formayı? For, nu, Galatasaray formasını mı?
Forma numarası olarak. Evet, Galatasaray'da forma numarası olarak tarihte bir kere giyilmiş.
Ha, forma numarası olarak.
O da şu anda hali hazırda giyen bir futbolcu. Daha önce hiç giyilmemiş.
Ha.
Futbolcu mu soruyorsun, numarayı mı soruyorsun?
Futbolcu.
E, şey diyeyim ben, Feghouli seksen dokuz.
Hayır değil. Ömer abi.
Ha.
Ee, altmış yedi şey. Neydi bizim bu orta sahada oynayan bugün?
Hakan Ünsal giydi onu.
Gedson Fernandes.
Ergin giydi oğlum onu.
O da değil.
O elli yedi. Hakan
O da değil.
Ama Ergin'den sonra bir tane işte.
Ünsal'ınki elli yedi.
Osman abi.
Şey. E, Gedson.
Söyledim ya abi, yok dedi ya.
O da değil. Tunç abi.
Muhammed.
Evet, Tunç abi bildi. otuz bir numaralı formasıyla Mustafa Muhammed Galatasaray tarihinin ilk ve tek otuz bir numaralı futbolcusu.
Ha doğru.
Vay be Mami'ye bak sen.
Ben on bir biliyordum lan Muhammed'i. Yoksa ben Muhammed derdim ya.
Ya yeni gelen yeni gelenlerden biri olduğu kesindi zaten.
Aynen öyle. Evet, üçüncü sorudan devam ediyorum.
Aa.
Tunç abi, Fenerbahçe tarihinde en çok penaltı kaçıran isim. Tarihinde genel. İlk ipucum, ipucuyu söylemedim.
Volkan Demirel.
İlk ipucum Türk.
Ben sevmedim. Türk. Fenerbahçe tarihinde en çok penaltı kaçıran ee, şey Bülent Uygun. <laughs>
Olmadı. Osman abi.
Boliç.
Olmadı. Ömer abi.
Polis Türk mü?
Türk diyor adam, Boliç diyor ya.
Ha, Türk mü dedi?
Ee, Aykut
Pardon.
Geçti.
Kocaman'dır ya.
Ömer abi bildi.
Atlamışız lan.
Aykut Kocaman.
Ben diyecektim Aykut Kocaman ya.
Aa ben altmıştır dedim ya.
Vay be.
Aykut Kocaman otuz bir penaltı kullanmış, yirmi dördünü atmış, yedi tane de kaçırmış. Diğer ipuçları da öne doğru öne doğruydu, bildiniz. Devam ediyorum. Cenk abiden devam edeyim. Fenerbahçe tarihinde en yaşlı forma giymiş dördüncü futbolcu. İlk ipucu kaptan.
Senin nikahı.
Dördüncü.
Evet.
Nereden sayacağım ben onu?
otuz yedi yaş dördüncü ilk ipucu kaptan.
Ee, e, otuz yedi yaşında giymiş ha.
Evet.
Kaptanlık yapmış. otuz yedi yaşında. Can Bartu'dur herhalde.
Olmadı. Osman abi.
Müjdat.
Olmadı. Tunç abi.
Volkan.
Tunç abi bildi. Volkan Demirel.
Oğlum otuz, aa, otuz yedi yaşında doğru futbolu bıraktı.
Evet. Ee, diğer ipuçları takımı topla, takımı topla ve kapı kulbuydu. Onlardan bilirsiniz diye ilk baştan bildiniz zaten. Devam ediyorum Ömer abiden.
Evi, evinden aldırırım da olabilirdi.
<laughs> Süper Lig'de ilk maçında en kısa sürede kırmızı kartla atılan üçüncü futbolcu Ömer abi. İlk ipucum Belçika.
Süper Lig tarihinde Belçikalı.
Türkiye Ligi'nde değil mi?
Aynen, Süper Lig'de ilk maçında en kısa sürede kırmızı kartla atılan üçüncü futbolcu. İpucum Belçika.
Ce Cemal'i mi?
Hayır abi, o İsviçreli.
Cemal'in ne alaka oğlum ya?
Tunç abi.
İsviçre, Belçika bayrakları karıştırdık.
<laughs> Ben şey yapamadım. Lukaku demek istiyorum. İyi bir sezon geçiriyor buradan da.
<laughs> Olmadı.
Selam yollamış olayım aynı zamanda.
Osman abi.
Belçika. Belçika. Şey, e, Homers miydi ya?
<laughs> Olmadı. Ömer abi şey e, Cenk abi.
Lavuğun aklı, ismi aklıma gelmedi ki.
Abi Belçika, yani Belçikalı
Söyledin abi.
Aa kapat.
futbolcu bile gelmedi aklıma da o e, Big Big ha Big, Big diye diyeyim ben.
Ya heh diyeceğiniz oyuncu yani, biliyorum o kadarını.
Aa benim
O da olmadı.
Belçikalı mıydı o bilmiyorum da.
geldi benim gel benim geldi aklıma.
Ömer abi. Kanat.
Ben pas diyorum ya.
İkinci ipucum kanat.
Pas diyorum. Hiç aklımda Belçikalı futbolcu yok şu an.
Ben bileceğim galiba.
Tunç abi.
Serhat.
Tunç bildi ya.
Kim?
Serhat.
Serhat mı?
Fenerbahçeli Serhat değil, Belçikalı değil miydi o?
<laughs> Yok abi.
Belçika asıllı.
Şey mi?
Yok abi. Ömer Osman
Derin düşün Tunç.
Hadi be.
Osman abiden devam edelim.
Somers mi?
Ya sen geçen de evde son maç demedin mi?
Hayır, o da değil. Cenk abi.
O son verdi.
Homers değil. Somers.
Sos.
Belçikalı.
Yok değil abi. Cenk abi.
Biraz daha bakıyorsun.
Son maç demedin mi?
İlkinde, ilkinde aklıma gelmedi lavuğun adı
İpucu neydi ki ya ben?
Kanat abi.
ya.
İkinci ipucu kanat.
Vallahi pas dostum, hiç Belçikalı kanat tanımıyorum ben.
Tamam. Ömer abiden devam ediyorum. Üçüncü ipucu Şumudika.
Maxim.
Hayır değil. Tunç abi.
Bak, aa şey aa, şey aa, Mertens yok, Mertens değildi lan. <laughs> Kim o gelen bunlara? Bunlara gelen adı neydi Belçikalı kısa?
He şey.
Bak ben diyorum he diyeceğiz.
Ama o kanat mı ki?
Kanat.
Adını hatırla,
O kanat mıydı ya?
Tunç abi.
hatırlayamıyorum adını ya.
He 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 evet evet tamam benim
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Çıkaramıyorum.
aklımda.
Sakin sakin. Tunç abi.
Mer Mer Mertens
Değil.
Değil değil.
değil de öteki Belçikalı neydi onun adı?
Osman abi.
Yok, benim aklıma gelmiyor.
Tamam ben söyleyeceğim şimdi.
Cenk abi.
Mirallas.
Cenk abi bildi.
Ya,
Mirallas.
yirmi sekizinci dakikada kırmızı kart görmüş.
Mertens gibi ama bana yarım puan gelmesi lazım orada.
Çift sarıdan olması lazım. Devam ediyorum.
Bir buçuk çarpı.
<laughs> Süper Lig'de en çok maça çıkan yabancı futbolcu. Tunç abi. İlk ipucum sol bek.
Peki Süper Lig'de en çok maça çıkan yabancı futbolcu.
Evet. Sol bek bu adam üç yüz otuz maça çıkmış.
Nasıl oğlum? İşte Muslera'dan nasıl be?
Muslera değil ki.
Hayır, Muslera'dan da mı çok maça çıkmış diyecektim. üç yüz otuz dedim.
Muslera değil ha.
Şey,
Oha, kimmiş lan o?
neydi ya bu?
Tunç abi.
Sol bekliyor ya.
Sol.
Yok ismini geç ya, ismini hatırlayamadım. Bana arada sallarsan bir tane.
Osman abi.
Pas diyeyim şimdilik.
Cenk abi.
Vallahi hiç sol bek aklıma gelmedi.
Ömer abi.
Novak diyeyim.
<laughs> Hayır. <laughs> İkinci, ikinci ipucum Ankara.
Boş geçeceğine sallamış olayım.
Tunç abi.
Abi herifin adını hatırlayamıyorum. Bir kişi var aklımda da.
Üçüncü ipucudan
Ayman mı?
Hmm.
hatırlarsın ya.
Ayman ama stoper şey orta sahaydı ya. Ayman sahaydı.
Ama Ankara'da oynadı mı acaba ya?
Oynadı Gençler Birliği'nde falan.
Ha
Hı hı.
Ve değil.
tamam
Bak
Sesli
tamam tamam.
söylüyorsun, hatırlatıyorsun.
düşünüyorum kanka ben. Pardon.
Tunç abi ge- geçiyorum.
Geç geç.
Geçtim. Osman abi.
Ayman dedim de o değil.
Şey e, Thiago Lopez.
Sol bek değil.
Olmadı. Cenk abi.
Nasıl olmadı lan?
Azbeyç.
Değil. O da değil.
Nasıl olmadı oğlum?
Değil abi. Bak şimdi söyleyince
Osman abiye bak, dövecek.
Lopez kaç sezondur var ki?
Ömer abi.
Pas pas.
O zaman Tunç abi. Üçüncü ipucu Melih Gökçek.
Gökçek Vederson.
He!
<laughs>
<laughs>
Ve Tunç abi bildi.
Allah Allah. Muslera'dan daha mı çok oynamış
Vederson mu?
üç yüz otuz maç Gökçek Vederson.
Vederson?
Ne diyorsun ya?
Vallahi. Devam ediyorum.
Helal olsun.
Ömer abiden devam ediyorum. Süper Lig'de en çok maça çıkan on altıncı futbolcu. üç yüz seksen üç maç, iki kulüp.
Anasının nikahı.
İlk ipucum sağ bek.
Gökhan Gönül.
Hayır. Cenk abi.
Sağ bek.
üç yüz seksen üç maç, iki kulüp.
Şener.
Hayır. Tunç abi.
Ben çıkaramadım ya.
Osman abi.
Ben bildim ya şu an. Bekliyorum sıramı.
Forma giyen oyuncu.
Sabri Sarıoğlu.
Osman abi bildi.
Evet.
Sabri Sarıoğlu.
Aa, helal olsun.
Sabri ya doğru.
Ya bak ipucundan çıkıyor yani. Ee, diğer ipuçlarımız sarı kırmızı ve eşi pilottu.
Sarbi.
Onlara gerek kalmadan Osman abi bildi.
Devam ediyorum.
Eşi pilottan herkes çıkarırdı kanka zaten.
Aynen. <laughs> Cenk abi, Süper Lig'de en uzun süre gol atamamış, hani oynamış ama gol atamamış altıncı futbolcu. yüz kırk sekiz maç oynamış bu adam ama hiç gol atamamış.
Kanka ben sana bir ipucu ben sana ben sana bir ipucu vereyim mi? O kesin Fener'de oynuyordur. <laughs> İlk ipucu.
Yok abi değil, sağ bek. yüz kırk sekiz maç oynamış bu adam. yüz kırk sekiz hiç gol atamamış.
Hiç gol atamadı.
yüz kırk sekiz maç sağ bek.
Hmm. Hiç gol atamayan sağ bek. Sabri diyeyim gene. O da biraz kazmacı ya.
Olmadı. Tunç abi.
Sabri büyük golcüydü oğlum. Uğur Uçar.
Hayır. Ömer abi.
Aa, nasıl değil? <laughs> Uğur değil miydi oğlum?
Pas.
Pas dedi.
Pas pas.
Osman abi.
Fatih Akyel.
Olmadı. Cenk abi ikinci ipucum. Trabzon.
Trabzonlu sağ bek. Yani Vitor Pereira mı?
Hayır. Tunç abi.
Trabzon'un sağ bek. Aa kim bu ya? <laughs> Hüseyin Türkmen belki sağ geçmiştir. Arada.
Çıkmadı mı?
Geç geç. Yok abi.
Osman abi.
Serkan Balcı.
Olmadı. Ömer abi.
Hüseyin Çimşir.
<laughs> Hayır. Evet, son ipucum. Cenk abi. Börek.
Trabzonlu börek, sağ bek. Nasıl ipucu oğlum bunlar? Ne bileyim.
Börek.
Trabzonlu sağ bek, börek. <laughs> Allah Allah.
Ra.
Vallahi bilemedim.
Olmadı mı? C- Tunç abi.
Yok vallahi.
Börek. Bende de börek hiçbir çağrışım yapmadı ya.
Hem, hem börek hem sağ bek.
Börek.
Osman abi.
Aynen yok.
Kamil Ahmet.
Aynen. Kamil Ahmet Çörekçi. Osman abi bildi.
Ciddi misin?
Evet.
Aa.
Salladım lan.
Vallahi. <laughs> Şimdi devam, Ömer abiden devam ediyorum. Süper Lig'de maça çıkmış en genç onuncu teknik direktör. Ankara Gücü karşısında, Ankara Gücü'nün başında çıkmış maça. İlk ipucum Quaresma.
He. Ulan ah adamın ağzı. Neydi onun adı be?
Pas.
Tunç abi.
Ertuğrul Sağlam.
Cenk abi.
Yok. Yani adam adam hatırımda da ismi gelmedi bir türlü.
Osman abi.
Bilic mi?
Hayır. Ee, Ömer abi ikinci ipucu defans.
Ee, Pas ya.
Tunç abi.
Hiç aklıma gelmedi.
Başta bir Ankara ipucu mu vardı?
Ankara Gücü başında çıktı.
Ankara Gücü.
İlk maçın Ankara Gücü başında çıktı.
Aynen öyle. Ankara Gücü'nün teknik direktörlük yapıyor.
Ha, Ankara Gücü'nün başındaydı.
Quaresma.
Aynen. onuncu genç.
Ha.
En genç onuncu. Ankara Gücü teknik direktörü.
Bir de Quaresma değil mi?
Quaresma ve defans.
Şey.
Ya o adamı var ya söylese diyeceğiz ki ha doğru bu adamdı
Neydi lan?
Ya zaten öyle oluyor ki.
diyeceğiz. Ben hatırlıyorum maçını da.
Gelmedi mi abi?
Ay Baba mı?
E, ya,
Ay Baba mı?
Hayır. Osman abi?
yok yok değil ya.
Şey Hakan Hakan neydi lan soyadı onun? Hakan Hakan Kutlu.
Hakan değil abi. Değil. Cenk abi?
Vallahi adaş hiç yani şey adam aklımda yani o o zamanki mesela
Sanırım bildim ya.
Şimdi
haberleri de hatırlıyorum ama şey
Bana gelmiyor mu üçüncü sıra?
Ömer abi bir dur Ömer abi.
Dur. Ha.
Son ipucu Pro.
Arda Turan gelir aklıma ama değil. Ali Tandoğan diyeceğim ben. Ali Tandoğan.
Hayır değil. Tunç abi.
Hayda.
Tigana.
ah.
Bak şimdi Ankara Gücü karşısı, Ankara Gücü başında çıkmış maça ilk defa.
<laughs> Ankara Gücü'nde Tigana ve
Quaresma ve bir defans bu adam aynı zamanda ve Pro.
Kuro.
Ümit Özat mı lan?
Abi sıranı beklesene ya.
Özat.
Aa, pardon. Ümit Özat mıydı?
Ümit Özat evet. Quaresma Pro içiyor ya.
Pro, Pro ne alaka?
Diyordu ya.
Oh, var ya salak fotoğrafı.
Neyse Cenk abiye bunda puanı yazıyorum.
Ben yok görmedim ya.
Mutabık mıyız? Yine de yazıyorum.
Yaz yaz bildi adam.
Yazma kardeşim, niye yazıyorsun?
Yazdım. Tamam. Devam ediyorum. Tunç abi, Süper Lig'de en çok puan to- toplamış yabancı teknik direktör. beş yüz doksan beş puan. İlk ipucum on sezon.
Ee,
Daum.
Bir daha sorar mısın?
Daum.
Valla Tunç, Tunç abi bildi.
on sezon.
Tekrar soruyorum. Süper Lig'de en çok puan toplamış yabancı teknik direktör.
Tamam.
beş yüz doksan beş puan on sezon Tunç abi bildi.
Kim kimmiş ki? Ne dedin ki Tunç sen?
Daum.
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 Down, down.
Cenk abi, Beşiktaş'ta Süper Lig'de en yaşlı forma giymiş futbolcu.
Evet.
İlk ipucum yerli.
Atiba. Ha yerli mi?
Dur, ipucu söyle.
Yerli en yaşlı.
otuz sekiz yaş.
Yani Atiba'dan da Atiba'dan da ha tamam. Atiba'dan da yaşlı mıymış diyecektim.
Atiba'dan da yaşlı o zaman otuz sekiz oluyor.
Atiba ile arasında on ay varmış hatta, o kadar söyleyeyim. Babamla merak ettik, bak, baktık. Atiba on ay daha so- on ay sonra daha oynarsa onu geçecek.
Hmm, anladım.
Türk bu. Türk dedin değil mi?
Yerli.
Yerli, yabancı. Sergen mi lan? Gerçi Sergen o kadar o yaşa kadar oynadı mı ki?
Değil. Tunç abi.
Yerli. Beşiktaşlı. Fevzi.
<laughs> Değil. Ömer abi.
Yusuf mu?
Değil. Osman abi.
Rüştü mü?
Osman abi bildi. Rüştü otuz sekiz yaş on bir ayla
Alay ya Fevzi dedin salak gibi. <laughs>
bildi.
Feyzi zaten iki maç
Hiç aklıma gelmedi.
Diğer ipuçları da Kömür ve Galatasaraylıydı.
daha sonra kovdular onu.
Buradan çıkarırsın diye düşünüyorum.
Ee, kö, kö, kömürden çıkar.
Nereden bileceğiz lan Galatasaraylı diyorsun?
Cenk abi söyledi ya eski Taraşanlar bölümlerinde.
Ha ha. Doğru. Tamam,
Lütfen.
İzlemiyorsun galiba Taraşanları sen.
tamam özür.
<laughs> Devam ediyorum. Ömer abi.
Hı.
Beşiktaş'ta Avrupa Ligi'nde en çok gol atmış dördüncü futbolcusu. İlk ipucu yabancı. on üç maç beş gol.
Abu Bakar.
Değil. Ömer, e, Cenk abi.
Numa.
Değil. Osman abi.
Ulan ben söyleyecektim onu. Q yedi mi?
Değil. Tunç abi.
He. Dur.
Bir dakika sakin.
Sıranı bekle.
Gelmedi. Ömer abi ikinci ipucu. Emekli.
Emekli. İşi değiştirdi şimdi emekli demen. Mehmet Aurelio mu?
Değil. Cenk abi.
Pan
Kim?
Panku.
Değil. Osman abi.
Bobo.
O da değil. Tunç abi.
Aa.
Aklıma Beşiktaşlı yabancı adam gelmiyor ya.
Emekli.
Emekli bir de yani. <laughs> Delgado.
O da değil. Ee, Ömer abi. Son ipucum. Çete.
Üçlü çete. Kim bunlar be? Pas ben ben Beşiktaş'ta zaten takip etmiyorum ya.
Por
Cenk abi?
Portekiz çetesi değil mi çete dediğin?
Bilemem. on üç maç beş gol yabancı emekli çete.
Aa, bildim şimdi.
Al Almeida.
Sedat Peker'in çetesi.
Cenk abi bildi. Almeida.
Falan bildim şimdi. Ama
Bobo'dan önce Bobo'dan önce Almeida diyecektim. Ben dedim Bobo diyeyim. Tüh.
Evet. Son soruya geldik. Tunç abi. Süper Lig tarihinin en pahalı kırk ikinci transferi iki bin dokuz iki bin on sezonundanmış. İlk ipucum hala oynuyor.
kırk ikinci mi?
Hala oynuyor.
Türkiye'de mi?
Abi kırk ikinci transferi nasıl bir sorudur ya?
Aynen hala oynuyor.
E ne yapalım yani biraz karışık olsun. Osman abi.
iki bin dokuz iki bin on. Ben söyleyebilir miyim ya?
iki bin dokuz.
Ha, söyle
Ben.
He he he
Tunç abi.
iki bin dokuz iki bin on.
hatırladım.
Ne?
Burak mı?
Hatır,
Burak mı?
Yok değil.
hatırladım.
Osman abi.
Aurelio mu?
Değil. <laughs> Ömer abi.
Değil.
Ha, pardon ya.
Hala oynuyor abi ya. Hala oynuyor.
Hala oynuyor.
Söyleyeyim mi?
Ömer abi. Dur bir dakika abi sana gel.
Atiba mı?
O da değil. Cenk abi.
Tabata.
Cenk abi bildi. Tabata sekiz milyon euro.
Yani
Bildi. kırk yaşında, son ipucu da baklavaydı. Cenk abi bildi. Ömer abi. Süper Lig'de bir maçta en çok gol atan oyuncu.
Bir maçta mı?
İpucum Fenerbahçe.
O Ortega mı?
Değil. Tunç abi.
Fenerbahçe'de bir maçta en çok gol atan futbolcu. Yerli yabancı bilmiyoruz.
Evet. Fenerbahçe sadece.
A- Aykut.
Değil. Cenk abi.
Hmm. Bir maçta en çok gol atan
Bilirsiniz diye düşünüyordum ya. Vallahi şaşırttı.
Kenneth Anderson.
Değil. Osman abi.
Sene bin dokuz yüz doksan üç ya da bin dokuz yüz doksan dört.
Osman abi bil beraberlik.
Maç Fenerbahçe Karşıyaka.
Aha.
Skor yedi iki.
Aha.
En çok gol atan futbolcu Tanju Çolak altı gol.
Evet, Osman
Oo.
Helal olsun.
Oha.
Osman abi tekere
<laughs> Aha, bu cevabıyla önce şampiyonluğu hak etti.
çomak soktu. Cenk beş, Osman beş, Tunç beş oldu.
Bence de.
Evet, bugünkü O mu bu mu formatının ikinci bölümünde eşitlik var. Cenk abi beş, Osman abi beş, Tunç abi beş ve Ömer abi iki. Ben yorumcularımı tebrik ediyorum. Bu kadar zor soruları çok güzel bildiler.
Farkımız tarzımız.
Bazıları bilerek bildi, bazıları bilmeyerek bildi ama olsun. Sizleri tebrik ediyorum. üç tane birincimiz var. Bugün bir tane sonuncumuz var.
Ödülü de ona verek.
Bence de <laughs> ödülü Ömer alsın.
Benim farkım tarzım abi.
Of.
<laughs> Öyleyse e, bir TARAŞANLAR O mu bu mu'nun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.
<laughs> Oğlum nasıl sonuna geldi? Kim kazandı? Kim kaybetti?
Abi üç tane birinci var dedik işte. <laughs>